Beyler sırayla çıkalım bence, tamam mı? İyi tamam olur. Tamam ben de kabul ediyorum. Hadi sırayla çıkalım. İlk önce kim çıkacak ama? Lan konuşsanıza. Lan konuşsanıza. Ne oluyor lan?
Beyler vallahi ben çıkmam. Fikri ben buldum ama ben çıkmam beyler.
O zaman ben ilk baştan çıkayım. Çünkü ben baba bir ne zaman çıkıyorum beyler. Gidiyorum. Ding ding ding. Ding ding ding. Arkamdan gelmeyi unutmayın lan. Tamam. Hı. Ben bekliyorum. Ding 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 ding. Sırada ben varım vallahi. Ben de hemen şöyle. Hoppa ben de çıktım.
E beyler bana yer kalmadı. O zaman siz beyler gidin ya, ben en son gelirim.
Tamam. Hadi bakalım Demet bakalım. Hayır. Ah, hayır. Hayır olamaz. Arkadaşlarım öldü. Arkadaşlarım öldü. Arkadaşlarım öldü. Gitmem lazım. Arkadaşlarıma haber vermem lazım. Öbür arkadaşlarıma haber vermem lazım. <laughs> Beyler, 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 beyler yardım edin beyler. Beyler, beyler yardım edin. Lan ne oldu lan? Lan ne oldu oğlum? Lan ne oldu lan? Gene geldim.
Ya beyler. Ya ben diyorum. İki kişi öldü arkadaşlarımızın ikisi öldü öldü. Öldü ya, yardım edin öldü.
Ne, nasıl öldü lan? Nasıl oldu, anlat anlat.
Ya şimdi oyun oynamaya gitmiştik.
Aşağı iniyorduk. Yukarı çıktılar asansörle, bana yer kalmadı, o yüzden ben en son gelirim dedim. Ama sonra
gittiler. Gittiler.
Nereye gittiler lan, söylesene.
Ya işte. Köpek balığı yedi.
Ne? Karşıda olan köpek balığı mı?
Evet bak. Oradaki köpek balığı görüyorsun değil mi?
Evet. Bu köpek balığından intikam almamız lazım. Beyler, beyler. Beyler bizi duyun. Beyler. Beyler. Ya ne oldu ya? Ama durun, bağırmayın ya, herkes bağırıyor birden. Ya beyler. <laughs> Ya bizim arkadaşımız öldü. İki tane arkadaşımız gitti. Öldü, köpek balığıyla öldü. Ya nasıl öldü lan? Anlatsana be.
Ya beyler şimdi tamam bak. Nasıl öldü biliyorsunuz mu? Şimdi biz oyun oynamak için gitmiştik. Şu karşıdaki köpek balığına. Ama
<laughs> sonra onlar yukarı çıktı. Bana yer kalmadı. Ben sonra gelirim dedim. Onlar inmeye başladı. Köpek balığı yedi onları. Hiç böyle olmamıştı arkadaşlar. Denizin üstündeydi yani. O köpek balığı nereden çıktı birden biz de bilmiyoruz. Onlar yoldan aşağı inecekken beni almaya gelirken öldü der işte köpek balığı sayesinde. Deniz var yani orada. Okyanus. Ah! İntikam almamız lazım. Beyler, beyler. Şimdi plan yapacağız. Botato. Botato. Sen gel. Seninle bir konuşacağız ilk önce. Hatta burada konuşacaklar. Neden biz orada konuşuyoruz? Botato şimdi. Bak sen ne yapacaksın biliyor musun? Botato. Titan tintan van tin konton çonton ton ton ton. Şaka yaptım bunun ismini. Lan Batman. Bu da fish. Solucan. Ve patates. F1. Pardon, F1 olmasın. F1'e başka bir plan koyarız. Tamam. Sizler şöyle dizilin, tamam. Şimdi beyler. Biz ne yapacağız biliyor musunuz? Biz köpek balığını yok etmeye çalışacağız parkuru bitirerek. Makine. Makine. Sen de köpek balığının sistemleri bozarak bizim işimizi kolaylaştıracaksın, tamam mı?
Ben korkarım. Ya ben yapamam, onun yanına gidip ben yapamam.
Ya korkmayacaksın işte. Gideceksin.
Ya tamam ya.
Hepimiz beraber gideceğiz ama gizlice gideceğiz, tamam mı?
Tamam ya.
Ya ağlama.
İyi tamam be, yerime geçiyorum ben.
Aha. Beyler, biz parkuru bitirerek işte demiştim ya. Parkuru bitirerek köpek balığını yok etmeye çalışacağız. Makine, sen de köpek balığı sistemlerini bozacaksın. Diğer sizler köpek balığını sabote edeceksiniz. Makine sistemi bozarken köpek balığının siz onu makineye görmemesi için dikkatini dağıtacaksınız. Tamam mı beyler? Tamam. Lan ne bağırıyorsun ya? Tamam neyse beyler. Şimdi teker teker gideceğiz. İlk önce makine, sen git bizden önce.
Tamam ya, ben gidiyorum. Ya ne olacak sanki ya? Neden beni seçtiniz ki ya? Ben gitmek istemiyordum. Neyse gidelim.
Aa, şu engelleri geçmem lazım. Bu ne ya? Bunlar ne ya? Şuradan çıkalım. Ah, karşıda.
Görebiliyorum. Karşıda.
Uhu. Tamam şimdi. Şimdi lan öbürleri geliyor. Heh. Heh tamam, öbürleri de geliyor. Çok şükür.
Ah, geldiniz mi beyler?
Bak makine. Sen oraya git. Biz de hemen köpek balığının önüne geçeceğiz, tamam mı?
Tamam beyler, ben gidiyorum o zaman. Hadi bay bay.
Ya git hadi çabuk. 5 dakikaya dönerim. Tamam ya. Şimdi beyler. Bakın. Hemen hadi gidiyoruz teker teker. İlk önce ben. İlk önce ben.
Nanik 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 nanik.
Bak siz kimsiniz? Siz kimsiniz? Ne yapıyorsunuz burada? Az önce arkadaşınızı yedim. Sizi de yemek isterim. O zaman yaklaşın bana. Hadi yaklaşın. <laughs>
Nanik nanik nanik.
Beyler gelebilirsiniz. <laughs> Nanik nanik nanik. Hey, ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Hı. Çekilin buradan. Sizi yemek istemiyorum bakın. Zaten doydum. Dın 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 dın.
Hey, galiba burası. Geldik herhalde. Geldik herhalde. Ah evet, bura.
Hemen bunun sistemlerini bozuyoruz o zaman. Yine. Bir şey kokuyor ya sanki.
Bir şey kokuyor ya. Çok güzel patates kokuyor. Patates. Patates nerede? Patates nerede? Patates nerede? Koklamam lazım. Koklamam lazım. Ah, burada bir yerde. Çok yakın. Çok yakın. Çok yakın. Çok yakın. Çok yakın. Bunun ağzına girmem lazım. Zaa! Ah, ah, patatesi buldum. Patatesi buldum. Ye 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 ye.
Oh, çok yoruldum, uyumam lazım biraz.
Beyler 10 dakika oldu. Beyler gelebilirsiniz. Ya sanki bir ses duydum ben ya. He tamam. Bağırıyor bizim. Bu adı da da. Gidiyoruz, gelin hemen hemen beyler, gelin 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 gelin. Gelin. Beyler geldik. Onlar hala dikkatini dağıtıyor. Beyler şimdi bakın. İlk gönüllü kim olmak ister? Zaten makine sistemi bozacaktı. Muhtemelen bozmuş olmalı. Çünkü bayağı yarım saat oldu. O zaman ilk gönüllü
Ben gitmek istiyorum. Ben.
Tamam. Balik sen git. Asansör gelmedin ama daha. O zaman 3. kata bas hemen.
Bastım. Geliyor. Geliyor. Oh, geldi. Tamam ben çıkıyorum. İlk gönüllü olarak.
Sistemleri bozdu zaten. Çok rahat olun. Sistemleri bozduğu için makine çok rahat olun.
Tamam ben gidiyorum. Gidiyorum.
Tamam hadi. Çabuk gel. Sen sistemleri bozacaksın. Sen bizim şehrimizin gönüllüsü olarak seni ölürsen şehit ilan edeceğiz. Ama ölmen imkansız. Ah! Ah! Böyle beyler. Lan bu makine sistemi bozmadı mı?
Of ya, uykum çok güzel. Aa, burası da rahatmış ha. Patatesin üstü. Oh, çok güzel. Patatesin kokusuyla daha güzel uyuyabiliyorum. Oh.
Beyler bir terslik olmadı. Beyler ben gidiyorum. Bir terslik olmalı muhtemelen. Beyler gitmem lazım. Bu tersliğe bakmam lazım. Bir terslik olmadı çünkü yani makine düzeltmişti. Makine düzeltmişti. Bozmuştu. Ah. Neyse. Beyler gidiyorum. Gidiyorum. Beyler geldim. Beyler son. Beyler son. Makine galiba gerçekten düzeltti. Beyler. Beyler. Oh. Beyler kurtardım. Beyler şehri kurtardım. Şehri kurtardım beyler. Şehri kurtardım. Şehri kurtardım.
Yuppi. Beyler ben şehri kurtarmasına da. Bizim bu makine nerede? Makine, gelin makineyi arayalım beyler. En son burada olması lazımdı bizim makinenin. Beyler bu sistemi bozmamış ki. Beyler bu sapasağlam duruyor hala. Beyler. Makinenin sesi geliyor sanki bir yerden. Gelin gelin, şuradan geliyor makinenin sesi. Beyler. Ben bakıyorum beyler, siz kalın burada. Ah. Beyler ya makine bunun ağzından geçtiyse? Ha yok be, ben de geçeyim o zaman. Lan makine! Makine kalk. Makine kalk.
Ne oldu be, ne oldu?
Lan makine. Oğlum senin yüzünden arkadaşımız öldü lan gene. Üçüncü arkadaşımız öldü.
Neden ki? Neden ki?
Sistemi bozmadı çünkü. Sistemi bozmadı sistemi.
Ya ben patates kokusunu alınca dayanamadım.
Ya bir git dayı.